Herkese merhaba arkadaşlar. En sonunda geri döndük. Bu akşam iki video falan gelebilir. Yeni bir seri çıkartıyordum. Okuldan bir arkadaşım bana neden hep videolarında araba oyunu çekiyorsun dedi. Ben de arabaları seviyorum dedim. Sonra bari bir tane başka bir oyun çek. Yani bir araba oyunu olmasın dedi. Bu görevi gerçekleştireceğim. Bakalım nasıl olacak. Girmiyor. Heh, daha yeni girdi. Bu map'i seviyorum. Bu arada oyunun adını... Allah. Oyunun adı da Big Paintball. Güzel oyun. Bu da RPG oyun. Yok, RPG değildi bu ya. Neydi bu? Bu oyunun konusu neydi hatırlamıyorum. Biz mavi takımız. O zaman biz buraya bir tane... Hala kırmızılar geliyor. Nah. Bu oyunda çok iyi değilim ya. O yüzden sevmiyorum bu oyunu. Ama sırf görev gerçekleştirmek için bunu oynuyorum. Aslında sorun değilim ama. Olsun. Olsun. Bari kanal boş kalmasın. Bu yine dönecek galiba. Hayret, dönmedi. Aha, dönmedi. <laughs> O zaman koş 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 hazır dönmeden. Ben direkt dalardım yani. Siz niye dalmıyorsunuz ki? Direkt onların yerine gidelim mi? Allah, oradaymış. Görmedi ki beni. <laughs> Buraya bir tane sentry koyabiliriz. Aklımda öyle bir şey. Oy! Sniper deneyelim. Şuradan bir tane hedef ayarlıyorum. Yok bu bizden. Şuraya geçelim. Pompalı mı var adamda? Bir dakika. <laughs> Böyle bir özellik var. Ya, özellik değil de hile. Böyle bir şey. Gibi gibi. Buraya pusu koydun değil mi? Hayret, kurmamış. Normalde çok, yani ben kurdum diye o da kuracak diye düşündüm de herhalde adamı öldürdüler. Yoksa o yapardı bir şey. Ben ortaya gideceğim ya. Ortası bayağı iyi. Ya neyse. Artık kazanmanın vakti geldi. Havadan şey yaptığımızda daha fazla kişi öldürebiliyoruz. Yani böyle yaptığımızda en az bir kişiye geliyor.
Öyle biri var. Ben de geliyorum yanınıza. Uy, savaş çıkmış burada. Hadi. Oyunun sesini açsam mı acaba ya? Allah. Görmedim ama seni. Neyse devam. Hadi. Uy. Hayır, oraya girecektim. Kinder'dan bıktım ya. İkide bir onu öldürüyorum, o da beni ikide bir öldürüyor. Kuralsız cümle mi oluşturdum ben az önce? <laughs> Ben onu ikide bir öldürüyorum, o da beni ikide bir öldürüyor. Biraz kuralsız oldu bu. O da beni ikide bir, o da beni yok. Biz öyle mi söyledik yoksa? Doğru yapmışız. <laughs> Bir dönseydi ama yani, bir döndürseydik bunu. Döndürseydik. Ana. Ölmedi. Buraya giremiyor ki buraya. Ah, işte şimdi biraz oyunun tadı kaçtı ya. Ha, orada Sentry var. <laughs> Hayır. O adama gıcık oldum bak. Tehlike listesine girdi. Aslında böyle bir şey yapabiliriz ya. Bir adamlar oradan gider. Go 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 go. Adam siper ettim, adam bana oyunun siperimi vurmadı, beni vurdu ya. Neyse. Sorun değil, sorun değil. Dokuzuncuyuz biz galiba. Ya 9. ya da 10. Aslında aklımda iyi bir fikir var. Bu adamların yaptığı şeyi yapabilirim. Arkamızdan iyi biri gelirse diyecektim, bu dönüyor. Allah, düşüyorum. Ya. Ya ikide bir düşüyorum. O zaman biz de buraya gidiyoruz. Koş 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 koş. Pusu kırdım. <laughs> Arada kaldım, arada kaldım. Ah, arada kaldım ya. Bum. Seni alırım ya. Seni de alırım. <laughs> İyi gidiyoruz. Tamam, buraya bir tane pusu kurabiliriz işte.
Heh, vurdum. 3 kişi. Allah'ım Allah. Orada biri var. Orada biri var. Kaç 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 kaç. Uy, bayağı bir. Bayağı vurdular. Hepsi sıyırdı resmen ya. Orada gördüm. Ya niye gelmiyor? Şu anda içinizden direkt dal diyorsunuz. Oo, oraya nasıl girdi? Dolaştı değil mi? Burada ne varmış? Buraya hiç girmeyeyim ben. Ben direkt oraya girelim yine, haberiniz olsun. Ama yine aynı kişi. Balkon, balkon, balkon. Oo, dur, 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 dur. Oy, headshot. İki kişi daha almam gerekiyor. Öyle bir kişi gördüm. Hem de kötülük listemde olan biri ve David, artık sen de kötülük listemdesin. Neredesin sen? Oy, az da koydu. İyi ki orada koruma var. Yoksa koymuştu adam şimdi kadar. Bak koruma yok işte, koydu adam. <laughs> Level 75 adam. Ben level 16'yım daha. Evet, buradan sağ. Buradan yapabiliriz. Yani. Ah, ah. Boşluk tuşuna basıyorum, yine girmiyor. Aklımda iyi bir şaşırtmacı var. Ya David'den bıktım ya. Bakon, bakon. Kötülük listemde 1 numarasın şu anda. 2 numara da şu kötüler listemde, kötülük değildi. Hayır. Zıplayarak yap. Zıplayarak yaparsın. Daha mantıklı olur. Sonuçta bizi bulamaz. Gerçi biz de onu bulamayız. Aa, vurdum ama. Bak şuradaki çocuk benim kötüler listemde 2. numarada.
Oraya yaklaştığımda orada bir sentry var, o beni öldürüyor. Ya sentry'yi vuracaktı ya da o vuracaktı. İki yerden de girdi. O iki yerden giriş kötü oldu. <laughs> Allah, oradan biri geliyor. Şu David'den bıktım. Allah, oradan da gelenler var. Pusu kuralım oraya hadi. Ben pusuya gidiyorum. Öl. <laughs> Ya yine David'in şeyi ya. Ben oraya gireyim ki. Ben oraya %100 girerim. Gireceğim ya oraya. Gireceğim. Gireceğim, gireceğim. Dur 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 dur. Orada David mi var? David.